Evet. Şu anda Almanya'dayım. Bir gezi yerine gidiyoruz. Oyun yerine. Ee, bir sürü Hollanda plakası var. İzine giden insanları görüyoruz. Allah kolaylık versin onlara. Yemin ediyorum şurada Almanya'ya gelene kadar, sınıra gelene kadar piştik, öldük iyice. Allah gidenlere kolaylık versin. Kolay bir şey değil yani gitmek. Resmen yani e, şey e, kaynadık yani iyice. Şu anda yüz derecede kaynamak üzereyiz. Resmen yani haşlanmak üzereyiz yani. Arabada, arabanın içerisi de sıcak. Erkoyu açsam bile sıcaklık ister istemez yine de var. Allah uzun yol yapanlara kolaylık versin, sabır versin.
Vatan için gidenler.
Vatan için gidenler saygı duyuyoruz. Güle güle gitsinler, güle güle gelsinler.